Son yüzyıllarda ister buna modern dönem diyelim, ister son 200 yıl, 300 yıl diyelim, İslam coğrafyası, Müslüman toplumlar ciddi travmalar yaşadılar. Büyük meydan okumalarla karşı karşıya kaldılar. Dolayısıyla İslam medeniyetinin ana arterlerinde bozulmalar oldu. Medeniyetin temel umdelerinde dağılmalar oldu. Müslümanlar son 200-300 yılda ciddi krizler yaşadılar. Dolayısıyla medeniyetin temel dinamikleri, sahih bilgi geleneğinin mekanizmaları yıprandı. Bir kaos ortamı oluştu.
Bu da istismara zemin hazırladı diyorsun.
Evet, bu kaos ortamından istismara müsait alanlar çıktı. İkincisi, İslam medeniyet geleneğinde sahih bilgiyi üreten, takip eden, kontrol eden mekanizmalar kayboldu. Denetimsiz bir alan ortaya çıktı. Üçüncüsü, İslam coğrafyası fiili, siyasi ve kültürel emperyalizme maruz kaldı. Yani bizzat İslam coğrafyasında tefrika, kavga çıkarmak amacıyla planlı, programlı, finanse edilen, büyük emeklerle üretilen din istismarcısı örgütlü yapılar ortaya çıktı.
Ortaya çıktı.
Yani DAEŞ ve benzeri yapılar
Yani hocam bu din istismarının sadece iç dinamiklerle değil, dış güçlerin etkisiyle de ortaya çıktığına dair düşünceniz var.
değil. Kesinlikle iki boyutlu hocam. Din istismarı dediğimizde bizzat Müslümanların kendi zaaflarından, İslam toplumunun kendi içinden, kendi düzensizliğinden kaynaklanan istismar var. Bir de bugün dış istismardan bahsetmeliyiz. Yani küresel bir proje haline gelen, büyük finansmanlarla desteklenen dış güdümlü istismar hareketlerinden bahsetmeliyiz.
Evet. İstismar.